Siyah beyazlılar Avusturya'daki on dört günlük yoğun kamp etabını tamamlamak üzere. Türkiye saatiyle on dokuz otuzda kampın üçüncü hazırlık maçında Avusturya ekibi Wolberger ile Alpen Stadyumunda karşılaşacaklar. Yarın da Slovakya temsilcisi Petraska ile son hazırlık maçını oynayıp Cuma sabahı İstanbul'a dönecekler. Artık tüm gözler yirmi dört Temmuz'da oynanacak ilk resmi maça, yani Avrupa macerasına çevrilmiş durumda. Beşiktaş bu kampta adeta yeni bir sayfa açtı diyebiliriz. Abraham sahada, Orkun orta sahada güçlenen kadro. Bu akşamki Wolberger hazırlık maçı özellikle bir isim için büyük anlam taşıyor. Yeni transfer İngiliz golcü Tammy Abraham. Beşiktaş formasıyla ilk kez sahaya çıkacak olan Abraham, teknik direktör Solskjaer'in ilk on bir tercihinde yer buldu. Bu Beşiktaş'ın forvet hattına ne kadar güvendiğinin de bir göstergesi. Abraham'ın hızı ve bitiriciliği taraftarları şimdiden heyecanlandırmaya yetiyor. Orta sahanın yeni beyni Orkun Kökçü de kampta takıma hızla adapte oldu. Onun Gedson'la birlikte oluşturacağı ikili takımın dinamizmini artıracak. Orkun'un bonservisi ve maliyeti konusundaki tartışmalar olsa da yirmi dört yaşındaki milli yıldızın uzun vadeli katkısı ve potansiyeli Beşiktaş'ın geleceğe yaptığı önemli bir yatırım olarak değerlendirilmeli. Düşünsene, yirmi dört yaşındaki milli takımın en değerli parçalarından birini iki bin otuza kadar kadrona katıyorsun. Bu geçmişte yüksek maliyetli ama fayda sağlayamayan bazı transferlerin önüne geçebilir. Orkun topsuz oyunda bazen ağır kalsa da Solskjaer'in onun arkasına koyacağı bir altı numarayla bu açığı kapatabileceği ve yaratıcılığıyla fark yaratacağı kesin. Kamptaki en büyük sürprizlerden biri ise genç Demir Ege oldu. Hem antrenmanlarda hem de hazırlık maçlarında gösterdiği performansla teknik direktör Solskjaer'in tam notunu alan Demir Ege'nin yeni sezonda orta sahada ciddi süreler alması bekleniyor. Solskjaer'in raporu altı numara transferi konusundaki kararı da etkileyebilir. Transfer çalışmaları kamp bitse de hız kesmeyecek. Sağ bek adayı Kyle Walker-Peters'ın İstanbul'a gelişi ailevi sebeplerden dolayı tekrar ertelendi ancak anlaşmada herhangi bir olumsuzluk olmadığı ve oyuncunun bu hafta içinde gelmesi beklendiği bilgisi verildi. Walker-Peters'ın Türkiye Ligi için fazlasıyla yeterli olacağı, Avrupa maçlarında da Beşiktaş'ı rahatlatacağı konuşuluyor. Sol kanat transferi ise hala sıcaklığını koruyor. Jayden Sancho ismi yüksek ekonomik beklentileri nedeniyle zorlu görünse de Beşiktaş'ın daha önce Tammy Abraham ve Orkun Kökçü gibi imkansız görünen transferleri bitirdiği unutulmamalı. Son gelen haberlere göre bu bölge için Belçika'nın Genk takımından yirmi yaşındaki Ganalı Christopher Bonsu Ba da gündeme geldi ve siyah beyazlılar temasları sıklaştırmayı planlıyor. Ayrıca stoper hattına da iyi bir takviye yapılması gerektiği düşünülüyor. Zira geçmişte yaşanan sakatlıklar ve performans düşüşleri bu bölgeyi zayıf bırakabiliyordu. Başkanımızın İngiltere'ye seyahat ettiği yönündeki haberlerin doğru olmadığını belirtmek isterim. Sayın Başkan Orkun Kökçü ile birlikte pazartesi akşamı kampa katıldı ve cuma gününe kadar takımla birlikte burada olacak. Kampta Beşiktaş geride kalan iki hazırlık maçında Söte'ye iki sıfır mağlup etmiş, Admira Wacker ile ise bir bir berabere kalmıştı. Toplamda dört hazırlık maçı oynamış olacaklar. Genel olarak Beşiktaş için oldukça verimli bir kamp dönemi geride kaldı. Futbolcuların kaynaşması, yeni transferlerin adaptasyonu ve takım içi uyumun artması yeni sezon öncesi umutları tazeledi. Kadronun genişlemesiyle birlikte kamp sonrası bazı oyuncularla yolların ayrılması da gündemde. Immobile ve Oxlade-Chamberlain gibi isimlerin ayrılması bekleniyor. Beşiktaş'ın yeni sezondaki ilk ciddi sınavı yirmi dört Temmuz'da oynanacak Shakhtar Donetsk maçı olacak.
İlk kura çekildiğinde zorlu görünen bu eşleşme yapılan nokta transferlerle siyah beyazlılar lehine dönmüş durumda. Shakhtar Brezilyalı oyuncularıyla dişli bir rakip olsa da Beşiktaş bu turu geçmeye kararlı. Özellikle Avrupa'da başarılı olmak isteyen bir Beşiktaş için bu eşleşme bir dönüm noktası olacak. Artık tüm gözler İstanbul'a çevrildi ve siyah beyazlılar yirmi dört Temmuz'daki tarihi maça hazırlanıyor.